Maşallah. Öyle mi? Beraber inşaat yapacağız. Evet Ahmet abi. Ahmet abi.
Emeği geçen en başta Sayın Belediye Başkanım Avukat Abdurrahman Dursun Bey ve aynı zamanda tabi değerli yardımcısı Sayın Yakup Dalkılıç Bey, aynı zamanda değerli Belediye Başkan Danışmanımız çok fedakar Sayın Umut Öztürk hemşerime ve değerli ilçe başkan yardımcımız Sayın Erdal Uçar Bey'e, ayrıca önceki dönemde Ahmed-i Hani Park'ın ismini koyan Sayın Öğrenecek Belediye Başkanımıza ve burada emeği geçen yüzlerce dostumuz, binlerce hemşehrilerimize burada huzurlarınızda bu katkılarından dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Cenab-ı Allah hepsinden razı olsun ki böyle bir esere hep birlikte vesile olduk. Tabii değerli dostlar, kıymetli abilerim, bunlar çok önemli eserler. Gerçekten biz bazen yani gerek siyasetten olsun, gerek başka yerde planımız olur, projemiz olur, yol yaparız, köprü yaparız. Bunlar hepsi ihtiyaç ve kıymetlidir. Kıymetli olduğu için de değerlidir. Önemli projelerdir. Ama bu projelerin en önemli kaynağı, nedeni kardeşlik projesi olduğu için çok daha önemlidir. Ahmed-i Hani Derneği'nin, Ahmed-i Hani Kültür Evi'nin binlerce yıllık kadim kültürümüze, bu bölgedeki kardeşliğimize katkı yapacağı, pekiştireceğinden hiç şüphem yoktur ve katkı sağlayacağı için ayrıca mutluyuz. Tabii ki değerli bakanım, kıymetli belediye başkanım, kıymetli hazırın, tekrar yani burada bir açılış var. Değerli bakanım özellikle esnaflarımızla bir toplantı yapmak istiyor. Birebir ben çok uzatmayacağım. Biz burada her zaman konuşuyoruz, Sultan Gazi'deyiz. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Güzel bir kahvaltıda bizi buluşturan Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Önce kıymetli belediye başkanımıza, daha sonra Ahmed-i Hani Kültür Evi'nin çok kıymetli başkanına ve Ağrılar Dernek Başkanı'na, Ağrılar Federasyon Başkanı'na ve burada bu sabah birlikte olduğumuz kıymetli dostlarımıza teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakanım, değerli belediye başkanım, ilçe başkanım, değerli dernek başkanlarımız, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Burası sizin eviniz. Ben özellikle kıymetli belediye başkanımıza, bizim medeniyetimize, bizim değerlerimize verdiği değerden dolayı hasreten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kıymetli başkanımıza yol yürümek bizim için şeref. Ama aynı zamanda ev sahibi yine Sayın Bakanımız. Bu ilçeden, bizim evimizden bir bakanımızın olması bizim için her zaman bir gurur. Her zaman onunla birlikte olmanın muhabbetini, güzelliğini paylaşıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Ben de sözü çok uzatmayacağım. Ee, yirmi birinci yüzyılın bence en büyük belası bence kültür erozyonudur. Bu kültür erozyonunun önüne geçebilmek için de böyle manevi değerlerimize sahip çıkmalıyız. Bu anlamda bu manevi değerlerimize sahip çıkmanın da e, yapılabileceği ferah, geniş ve güzel bir mekana bizi kavuşturan, öncelikle e, programımıza katılarak bize bizleri onurlandıran Sayın Bakanıma, e, alan tahsisi sağlayan Sayın Belediye Başkanıma, her gün emek veren kıymetli Ahmet Hani Dernek Başkanım Yunus Beklet'e, onun şahsında yönetimine ve bütün üyelere, taş üstüne taş koyan bütün hayırseverlere çok teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tabii Ahmed-i Hani Kültür Evi'nin açılışı vesilesiyle bakanımızla bir aradayız. Uzun zamandır Ahmed-i Hani Derneği'ne, kıymetli Ağrılı kardeşlerime bu mekanın tahsisi ve yapılması için gayret ediyoruz. Ama mesele sadece inşasından ibaret değil. Geldiğimiz günden beri söylüyoruz Sultangazi'de. Mesele sadece imar faaliyetlerini, inşa faaliyetlerini yürütmek değil. Esas itibariyle gönülleri inşa etmek, gönülleri ihya etmek, bizim medeniyet beşiğimizde, medeniyet kültürümüzde bu alanı güçlendirmek bizim için çok daha önemli.
Gençlere de sabah namazında yok efendim derler. İşte tarih de böyledir. Selahaddin Eyyubi tam Kudüs'ün fethinin olgunlaşması için, oradaki insanların, oradaki toplumun olgunlaşması için tam yedi yıl bekler ve nihayetinde Sayın Bakanım